Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Windows 7 gördüğünüz yeri değiştirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Bunu değiştirmek için bize bir program lazım. Bu programı Google'a Windows 7 Start Button Changer yazarak buluyoruz. Bunu ben size altta link olarak vereceğim. Bunu Windows 7 Start Button şöyle bir yere giriyoruz eğer siz yazmak isterseniz. Ve böyle bir yer geliyor, The Windows Club diye. Aşağı indikten sonra şurada şu arkadaşlar, şu değil, şu. Buna download file yapıyoruz. Bu kendi indirmeye başlayacak. Eğer başlamazsa bu da yapacaksınız. Benim başladı. Hızlıca indiriyor arkadaşlar. Açıyoruz. RAR karşımıza geliyor. Şu W7 SBC'ye giriyoruz. Arkadaşlar şurayı bir dakika. Arkadaşlar bu sizde eksi olarak çıkacak. Bununla bunu alıyoruz. Masa üstüne kopyalıyoruz arkadaşlar. Bunu siz yönetici olarak çalıştıracaksınız. Ben de önceden yapmıştım ben bunu. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Böyle bir yer çıkıyor arkadaşlar. Burada sizin ne seçtiğiniz var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bize bazı şeyler geliyor arkadaşlar. Bunlardan hangisi olur? Tamam arkadaşlar. Burada hangisini seçmek istiyorsun? Ben önceden kendim için bir tanesini değiştirip yapmıştım arkadaşlar. Start up on. Bu sizde başka olacaktır. Arkadaşlar böyle yaptığımız zaman buralar gidiyor. Sonra geri geliyor ve bu şekilde oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anki şekli şu. Böyle üstüne gelince bu. Açınca şu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Başka bir tane yapalım. Bunu beğenmedik. Şu olsun.
Evet, biraz bekletiyor. Evet, oldu arkadaşlar. Mesela bunu da beğenmedik. Şu olsun. Güzelmiş bu. Evet. Arkadaşlar. Bunu eğer o böyle başka şekilde ise onu şuraya koyduktan sonra birlikte aç çıkacak. Arkadaşlar şöyle. Birlikte aç. Buradan bir tanesini seçin. Hangisi olacaksa, hangi programa kuracaksanız. Onu açın ve kurun. Arkadaşlar şu program. Evet. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.